Ben geleceğe dair bilgi vermiyorum, veremem. Böyle bir yeteneğe sahip değilim. Böyle insanlara inanma. Ah, merhaba. Geldiğini görmemiştim. Fal baktırmak için mi geldin? O zaman doğru yerdesin. Evet. Kartlarım burada. İstersen hazır yoğunlukta yokken sırada yok. Sen ilk gelen kişi oldun. Sana özel olarak bir güzellik yapmayı düşünüyorum. Senden ücret almayacağım. Sana ücretsiz bakmayı düşünüyorum. Evet. Şimdi ne dedin? Ha, ışık rahatsız mı ediyor? Tamam. Mum yakayım ister misin? Bak. Mumum var. E tabi atmosfer önemli. Elimde bir düzine kart var. Bu kartlardan birini rastgele bakmadan, bakmadan seçeceğim. Resimleri görmedim. Şimdi senin için seçiyorum. Karo kızı çıktı. Evet. Bakalım bu kartın anlamı neymiş? İlişkilerinde ne yapman gerektiğini bir gözlemleyelim bakalım. Karo kızı. Açık renk veya gri saçlı, falında toprak elementi olan bir kadına işaret eder. Dedikoduyu simgeler diyor. Evet. Bu kart ilişkilerinde e, sırlarını açıkça kimseye paylaşmamaya, söylememeye özen göster. Çünkü bu dedikoduyu temsil eden bir kartmış.
Dikkatli olman gerekiyor. Bu kartı şöyle koyalım. Sana üç açılım yapmak istiyorum. Birinci açılımımızı gerçekleştirdik. İkinci bir kart daha açalım. Arkada e, kartların hangi sırayla dizildiğini görmedim, bilmiyorum. Evet, şöyle gözlerimi kapıyorum ve ikinci kartımı açtım. Bu kupa valesi. Şimdi kupa valesinin ne anlama geldiğine bakalım. İyi kalpli bir arkadaşı işaret edermiş. Açık renk saçlı genç bir adama ve falında su elementi varmış. Yani ee, şöyle söyleyeyim. Su elementi burçlar yönünde bir e, kavram. Yani yengeç, balık, akrep olabilir. Evet. Ee, ve bu gence aşık olabileceğin yazıyor. Evet, ikinci kartında kısmet var diyebiliriz. Hadi yine iyisin. Şimdi geldik son açılımımıza. Yani üçüncü kartını açıyorum. Dilersen yine kartları karıştıralım. Evet, şöyle. Karıştırdım. Şimdi bu sefer şöyle açıyorum. Evet. Heyecanlı mısın? Bence de heyecanlısın. Son kartında bakalım ne çıkacak? İşte kartlar gördüğün gibi bu şekilde. Bakmadım ve bilmiyorum. Senin için seçiyorum şimdi. Bu. Aldım. Kartın kupa üçlüsü. Gördüğün gibi sana kupa üçlüsü çıktı. Bakalım kupa üçlüsü neymiş? İyi bir dağılışta aşka ve mutluluğa işaret edermiş. Ee, Ancak kötü bir dağılışta duygusal problemlere ve sevdiğiniz kişiyle ilgili şüpheleriniz olduğuna işaret eder. Bak, burada da dikkat etmen gereken bazı hususlar var. Yani ilişkilerinde, aşk ilişkinde e, emin adımlar atman çok önemli ve karşında seçmiş olduğun e, insanın sana güven vermesi de bir o kadar önemli. Dedikodulara, e, kimsenin diline düşmemeye dikkat et canım. Evet, bugünkü video bu kadardı. Senin için İskambil falı baktım. Tabii ki fala inanma, falsız da kalma. Görüşürüz.